Efendi Hazretlerimiz buyurdu, her gün mutlaka 15 dakika Ruhul Furkan tefsirinden okuyun. En az. Yani tarikat dersini yapan adam, Mahmud Efendi Hazretlerimizi dinleyen bir mürit veyahut da Allah dostlarını seven sizin gibi birçok muhip hepinize bir vasiyet yaptı. 15 dakika mutlaka Ruhul Furkan tefsirinden okuyun. Çok ilim istifade edersiniz. Bunun misli yazılmamıştır buyurdu. Bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emretti bize yazmayı. Zuhurat olmuş Berat gecesi Ravza-i Mutahhara'da. Efendi Hazretlerimiz o zuhuratı bize anlattı. Öyle başlattı bu işi bize 85'lerde. Allah tamamını ermeyi nasip eylesin. 11 cüz yapıldı. Şu anda 19 cüzümüz eksik. İnşallah bundan sonra yazarsak her cüz bir cilt olmak üzere yapmak zorundayız. Yani 19 cildimiz kalmış oluyor. İnşallah Rabbim işte gözümüze, gönlümüze ferahlık, kuvvet, ömrümüze bereket ve hepinize de beraber hayırlı uzun ömürle yazmayı, okumayı nasip müyesser eyleye.